Bir vesile sayıyor da biz ilahiyat fakültelerinde niye Kur'an'ın manasını bir türlü konuşamıyoruz? Niye imam hatiplerde konuşamıyoruz? Niye camilerde konuşamıyoruz? Anlaşılmaz diye. Hayır, anlaşılır. Ve özellikle anlaşılsın diye indirilmiş kolay bir metinden söz ediyoruz. Kur'an adına konuşmak başka bir şey. Kur'an hakkında malumat sahibi olmak başka bir şey. Herkes Kur'an'dan malumat sahibi olabilir. Bu kitabın her meslekten, her yaştan insana onun anlayacağı türden söyledikleri anlaşılabilir mesajları vardır. Ama din adına bir şeyler söyleyecekse adam, dini çıkarımlar yapacaksa, Kur'an adına bir meseleyi ortaya koyacaksa onun daha bir dikkatli davranması lazım. Önüne gelen herkes herhangi bir ayetin mealinden hareketle bir sistem üzerinde konuşmaya cüret etmemelidir. Çünkü bir ayetin mealine bakıyor, o konudaki diğer ayetleri bilmiyor. Ayetin siyakını bilmiyor, sibakını bilmiyor. Ayet Mekki midir, medeni midir onu bilmiyor. İniş sırasını bilmiyor. O konudaki diğer ayetlerle irtibatını bilmiyor. Bulunduğu bağlama göre kelimelerin kazandığı yeni manaları bilmiyor. Dahası bütünüyle Kur'an-ı Kerim'i bilmiyor. Bir meal cümlesinden hareketle ahkam kesmek doğru değildir. Evet. Söylemek istediğimiz budur. Yoksa herkes Kur'an'ı eline alır ve Kur'an'dan anlayabileceği onlarca şeyi birinci elden anlar. O itibarla Kitabullah'ın anlaşılmaz olduğunu söylemek Kur'an'ı hiç tanımamaktır diye böyle bir cevap vereyim.